La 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 la. Çok güzel resim çektim. Ben de çok iyi oynuyorum. Hadi Barbie'cilik. Win win. Gidiyoruz. Sen burada otur, şimdi senin abin gelecek. Abi. Abi. Ne abisi? Aa. Aa. Hadi şunu yap, kurtar. Eh tamam, kurtardım. Üf. Şey rica etsem yatağımın üstüne koyma. Sana ne, evi, evin sahibi sen misin? Hayır değilim de ama nesin ne koyuyorsun mesela işte şey sus be. Alt tarafı bir şey koyduk yani. Yani burası senin evin değil yani. Çok da kıs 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 konuşma. Atarım sen söyle. Ya dışarı atarım seni. Üf, tamam. Anneme yatıyorum. Tamam yat. Yatıyorum, sesini çıkartma, çıkma. Tamam. Neyse ben slime yapacağım. Oo, o nasıl slime? Nasıl yapıyorsun? Gel yapalım. Ben sana anlaştım valla. Aa, ben de seninle çok anlaştım. Gel yapalım. Şimdi hadi gel şöyle dışarı çıkalım çünkü burası slime dökülmesin. Tamam hadi çıkalım. Çocuklar iyi anlaşabildiniz mi? Evet anlaştım yani, çok da yoktan biraz anlaştım. Ben de biraz anlaştım ama e, ablam kimi? Yani gel hadi. Ne yapıyorsunuz? Slime yapacağız. Pembiş pembiş. Evet dökmeyin. Tamam. <gasps> Dışarı çok iyi. Oturabilir miyim lütfen? Tamam yukarıda oturma, orada benim. Burada oturabilirsin. Evet şimdi. Şey tut şunu. Tamam. Bunu alalım. Ne yapacağım? Tabii ki de e, kapta yapacağız. Şimdi şunu tök. Dökelim. Tamam. Şimdi onu tök. Çok dökme. Tamam. Şimdi kaşık lazım. Anne kaşık var mı? Yok. Uf. Neyse elimizden karıştırırız. Hadi karıştıralım.
Evet, slime'ımız slime slime'ımız oldu. Çok iyi. Bir tanesini de bana yapalım. İkimiz de oynatabiliriz. Hadi gel oynayalım. E biz bunu almayacak mıyız? Bana ne? Almayacağım ben. Tamam. Al biraz da sen oyna. <laughs> Uf, ben yatacağım. Tamam. Ah, güzel. Kurtardı. Of, çok acıdım ben. Şey, e, hala. Hayır, ben annen diyeceğim. Anne, efendim. Yemek istiyorum da özüm alabilir, aparabilir miyim? Yok yok yaparım. Hayır şu şey oradan yumurta şey yumurta istiyorum. Tamam gözle. Buyur kızım. Teşekkürler anne. <laughs> Neyse ben biraz yatacağım. Akşam olunca uşak, çocuklar da şey yatıştırırsın. Tamam. Şeydi söndür. Acaba gerçek annem ne yapıyor? Neyse. Akşam olur. Çocuklar da yatıştırayım. Çocuklar ne yapıyor? Çocuklar ne yapıyorsunuz? Hiç o eğleniyorduk abla. Yani yani tüh, abla mı dedin bana? Yok canım ne ablası, Allah Allah, al şunu. Ver slime'ımı da, Allah Allah. Ya abla zaten demiyorum ben. Bana gerçekten abla dedi o. Ben de öyle işte bana. Neyse hadi gel yatalım abla. Tamam. Ben bir kere sen abla demedim. Tamam tamam. Benim yerimde yatamaz o. Nerede yatacak? Ben nerede yatacağım? E, anne. Annesine bakmış. Of. Efendim kızım of. Şey ben nerede yatacağım? E, yatağında. Bez kardeşim nerede yatacak? E, burada. Şey buna yatak yapamaz mısınız? Üzgünüm yapamayacağız. Bir şey olmaz, yatağım yanında arkadaşım yatar, ben burada yatarım. Tamam olur. İyi geceler. İyi geceler. Sana iyi yer yaparız. Tamam. Herkes uyuyor.
Səhər mi ya? Yuf, yok. Səhər değil hələ. Lan bunun burada ne işi var? Hani bu o deccal kız yatıyordu hani? Alya? Aa, Alya da burada yatmış. Güzel olmuş. Neyse. Yok, şundan yemeyeceğim. Kurabiye yiyeyim. Lan ne oluyor? Bismillah. Bismillah. Ne oluyor? Ne oluyor? Gözler... Ne oluyor? Ne oluyor? Bismillah. Canavarlar girdi eve. Abla, abla. Ne oluyor? Olamaz, durdular. Ne yapacağım ben? Gizlenmem lazım. Nereye gizlenebilirim? Şuraya. O ne ses? Ee, bir şey yok. Kurabiye yok. Kim yedi? Allah Allah. Ay. Kızım sen bu saatte ne yapıyorsun? Özür dilerim sizi uyattığım için, biraz e, yüreğimi şirniyat zat istiyordu. Yani böyle yemek istedim. Bilmeden çaydan yaparken elimden düştü ve ses geldi. Ne? Bizi neden kaldırmadın? Bilmiyorum. Bir şey olmaz, hadi gel. Tamam. Çocuklar bir şey yokmuş. Sadece ablanız e, şey, şey, şey bardak düştü yere, ona göre e, ses gelmiş. He tamam. Neyse özür dilerim. Neyse gece xeyre kızım. Gece xeyre. Allah Allah. Yine herkes yatır. Ve seher olar. Ve herkesten tez Alya durur. Ah, of, dozdurmayayım onları. Ah, tuvaletimi yapayım, tuvaletim var. Yani burada geldik de her şeyi yapıyoruz artık, ne yapalım? Eee, tuvalete gitmek vakti.
Aa! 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 Ne yapıyorsun Tekil? Aa! Kızım ne bağırıyorsun? Kulaklarımız çatladı. Oğlum bilmeden tuvalete gittim ama Ali oradamış. Ne? Ne? Abla! Üf ne var? Abla bilmeden Ali'nin tuvaletine gittim. Ne? Birinci Ali gitmiş, ben de bilmiyordum. Bana ne ya? Of. Ya! Anne! Ya bu nerede başıma geliyor ya? Kızım günaydın da. E, biliyorum abla. Biliyorum baba, biliyorum. Ya sen benim hemşe en sevdiğim tuvaletime girmişsin. Yani yani ne yani? Girmek olmaz mı? Hayır olmaz. Birinci ben girmeliyim. Ay, nedenmiş? Çünkü bu evin en balacası olduğum için onların tuvaleti gelse bile en birinci ben girerim. Bana ne? Bilmiyordum ki ben buraya düne geldim. Ne yapayım? Neyse hadi gel yemek pişir. Tamam. Neyse ben de ateşe gideyim. Tatlım işe gidiyorum. Bay bay. Bay bay. Üf, abla dur abla. He. Okula gitmek vakti. Ben evde okula gitmeyeceğim ki. Tamam istersen yatabilirsin ama yemek var. Yemek yemelisin. Tamam. Ah! Ah! Lan dur! Çıkarmasın tuvaletten. Ta ta tamam. Uf. Leyla, Leyla dur. Lan ne var? Bir koymadınız yatalım. Lan okul var. Bana ne? Sen bilirsin. Okulda F alırsın. Neyse kitaplarım zaten hazır. Ben de güzel kıyafetler istiyorum. Ama hiç güzel kıyafetlerim yok.